Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz yazar, kişisel gelişim eğitici eğitmeni Sayın Yasemin Sağlam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben 16 Nisan 1987 İstanbul Beyoğlu doğumluyum. Kültür Üniversitesi Radyo Televizyon Yayıncılığı mezunuyum. 4 senedir de bana katkı olan kişisel gelişim alanlarında eğitimler alıp tamamladım. Şu anda da kişisel gelişim eğitici eğitmenliği yapıyorum. Yeni bir kitabım var, Kahverengi Ela. Şu an satışı bulunmuyor ama Şubat ayı itibariyle yeni yayın evinde yeniden okuyucuyla buluşacak. Ben de şu an bunun heyecanı içerisindeyim.
Çok güzel. Öyleyse henüz yeni bir yazarsınız.
Evet.
Kitabınızı okuyucu neden merak edip okumalı?
Tanımadıkları hayatları tanımak için okuyabilirler. Belki kendi hayatlarından bir şeyler bulabilirler. Aslında kitaplar bilinmeyeni görünür yapar. Ben de kendi hastalığım ve hayatımdan yola çıkarak yazdım. Hastalık süreci yaşamış insanların duygusal olarak nelerden geçtiğini anlayabilirler okurlarsa belki. Kitabım bir otobiyografi değil. Kurgusal karakterler, kurgusal hikayeler var. Ayrıca talasemi alanında talasemi hastalığım var benim, Akdeniz anemisi. Bu alanda yazılmış ilk roman olma özelliğini taşıyor. Ve şu önemli bence, yeni yazarlar daha çok okunmalı, daha çok desteklenmeli diye düşünüyorum. O yüzden <laughs> okuyabilirler.
Evet. Peki yazı yazmak bizlere neler katar?
Yazı yazmak kendimizi ifade etme yöntemlerinden biridir. İçe dönüklüğümüz varsa, duygusal olarak kendimizi aktaramıyorsak, ifade edemiyorsak, dışa vuramıyorsak, bir yerlerde sıkışıp kalıyorsak, bunu en iyi yazarak deşarj edebiliriz. Yani en iyi deşarj yöntemlerinden biri olduğunu düşünüyorum. İçimizdeki sıkışmışlıkları, sıkıntılı duyguları bir şekilde kağıda dökmek insanı fark etmese de rahatlatan bir şey. Mesela ben çok konuşkan biri değilim. Öfkemi, üzüntümü, beni etkileyen olayları yazarak aktarabiliyorum daha çok.
Çünkü biliyorum ki kağıt yargısız sizi dinliyor, her halinizde kabul ediyor ve her halinizde sizi dinleyebilen bir araca dönüşüyor. O yüzden yazmak önemli.
Evet. Peki yazı yazarken dış dünyadan soyutlanıyor musunuz?
Evet, soyutlanıyorum. O an orada olmuyorum diyebilirim <laughs> hatta. Olayları, kafamdakileri daha iyi aktarabilmek için soyutlanmam gerekiyor çünkü. O yüzden soyutlanıyorum.
Evet. Peki roman yazarken içindeki karakterlere bürünüyor musunuz?
Onların yerine koyuyorum kendimi. Mesela empati yapmak gibi bu biraz empati yapmak gibi.
Hı hı.
Mesela kitapta Murat karakteri var. O an o oluyorum. Onun gibi düşünüyorum. Onun duygularıyla hareket ediyorum. Çünkü onun bir hikayesi var ve onu o akışta kurgulamam gerekiyor. O yüzden de karakterlere bürünmem gerekiyor. Yoksa güzel bir aktarım sağlayamayacağımı düşünüyorum.
Evet. Yani yazı yazarken aslında farklı bir dünyadasınız. Doğru mu anladım?
Evet, ben oraya biraz özgürlük dünyası diyorum.
Hı hı.
Olmak istediğiniz her şey ya da olmak istemediğiniz her şey, herkes olabiliyorsunuz orada. Hatta karakterin yolda yürürken ayağına takılan taşa bile dönüşebiliyorsunuz. O yüzden böyle o an farklı bir dünya oluyor. Orası böyle sihirli bir kapıdan girmişsiniz de burada rahatlıyormuşsunuz gibi. <laughs> Ya gerçi ben dram yazıyor olsam dahi orası benim için sihirli bir dünya.
Hı. Evet. Şimdi dram olduğu için soruyorum. Bu duygusal olarak yıpratıcı olmuyor mu sizin için?
Zaman zaman yıpratıcı oluyor tabii ki. Yazı yazdığım odadan of bugün çok yoruldum, çok zorlandım diyerek çıkıyorum. Hatta bu zaman zaman demeyelim, çoğu zaman böyle oluyor. Ama zaten kimse hayallere ulaşmanın kolay olduğunu söylememişti. <laughs>
Peki, hayali, hedefi, yazarlık olanlar ne yapmalı sizce?
Öncelikle attıkları her adımın onlara olumlu dönüş sağlayacağını düşünmemeliler.
Belki yüzlerce kapı çalacaklar ve bu kapılar onlara kapanabilecek. Ama 101. kapıyı da çalmaktan vazgeçmemeliler diye düşünüyorum. Aslında önemli olan hedefe ulaşmak için attıkları adımlar, ilerlemek, devam edebiliyor olmak ve vazgeçmemek. Doğrusu her hayal için bu geçerli aslında. Pes etmeden bir şekilde adım atıyor olabilmek, ilerliyor olabilmek sizi bir yerlere ulaştıracağını düşünüyorum. O yüzden vazgeçmesinler.
İzleyicilerimize önerebileceğiniz başucu kitaplarınız var mı?
Kendi <laughs> kitabımı, yani umarım okuyucu başucu kitabı olarak benim kitabımı önerir ama benim önereceğim kitaplar arasında Peyami Safa Yalnızız kitabı var. Bir de Jean-Philippe Sentker'in Her Kalp Kendi Şarkısını Söyler kitabı var. Bunlar iç dünyalarını o kadar güzel aktarım yapmışlar ki böyle ara sıra tekrar tekrar okuyorum ve fark ediyorum ki her seferinde farklı bir etki yaratıyor bu bende.
Evet. Kitabınızın adı Kahverengi Ela.
Ela. Evet.
Neden Kahverengi Ela?
Hayatı renksizdi çünkü.
Hı hı.
Ela'nın karakterin adı Ela.
Hı hı.
Ve onun hayatı renksizdi o zamanlar. Kahverengiydi. Hatta acı kahve <laughs> diyorum ben buna. O yüzden kahverengi Ela. Belki sonradan renklenebilir. Seri olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Düşünüyorsunuz yani.
Yazıyorum ikinciyi de.
İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci belki devam edecek, değil mi?
Evet. <laughs> Kaç tane olursa evet. Hı.
Peki, Kahverengi Ela diyelim ki sonrasında ikinci, üçüncü kitapta işte Pembe Ela oldu.
<laughs> Evet, olabilir.
Sonlanacak mı? Başka bir kitap gelecek mi? Başka bir kitap düşüncesi var mı serinin dışında? Ve yine dram mı olacak konusu olur ise?
Şöyle aslında bir yerde sonlanacak Ela'nın hikayesi. Bu dönüşüm, yaşadığım dönüşümleri aktardığım zaman serinin sonu gelecek. Ama aklımda fantastik roman yazmak <laughs> var mesela.
Hmm,
Dram değil ama fantastik olabilir.
çok güzel. Peki son olarak kişisel gelişim eğitici eğitmenliğini hangi alanlarda yapmaktasınız?
Şu an için yaşam koçluğu, ilişki koçluğu, bilinçaltı meditasyonları ve uzman biyoenerji uygulayıcılığı alanlarında danışan kabul ediyorum. Ama bu genişleyecek süreç ilerledikçe. Çünkü kişisel gelişim hiç bitmeyen bir şey. Bir uçsuz bucaksız deniz gibi biz de geliştikçe insanlara katkı olmak için bir şeyler yapıyoruz diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Rica ederim, beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Programımıza renk getirdiniz.
Ay çok sağ olun.
Ve kahverengi Ela'yı çıkar çıkmaz Şubat ayında çıkacağını söylediniz.
Evet.
Mutlaka okuyor olacağız.
Yorumlarınızı beklerim o zaman. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olunuz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, yazar Sayın Yasemin Sağlam konuğumuz oldu. Hoşça kalın.